Sevgili ve saygıdeğer YouTube halkı, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfin nasıl? Umarım o da iyidir. Bugün yeni sezon ve yeni R P geldi. Evet, şöyle girelim. Alalım, ne aldık? İyi, güzel. İyi iyi güzel. Oo, D B S'e skin gelmiş la. Daha önce gelmiş ya D B S skin. Da bu nasıl bir kafadır Allah'ını seversen ya. Neyse, bakarız detaylı. Tamam. Hepsini alalım. Teşekkürler. Teşekkürler. Gündelik sezonda. Ne geldi lan öyle direkt öyle? Oo, e güzel. Bir dakika. Gündelik sezon. Bu sefer de bu mu gelmiş yani? Bakalım bakalım. Tamamdır. Lanetli komando seti. Fosforlu zehir bizon. Şekerin laneti seti. Oğlum A G çok iyi lan. Oo, A G çok iyi. Siz niye bunu yükseltir yapmadınız? Siz niye bunu yükseltilebilir yapmadınız abi? Tamam dur, pası yükselteceğiz şimdi değil. Dur önce bir inceleyelim. Oğlum siz niye bunu yükseltilir yapmadınız? Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Bu nedir? Nerede o kaç? Dur lan dur. Kaçıncı seviyede o A K? Ona bakmam lazım. Bu, ha, bu pompalı tamam. doksanda mı? Aynen doksanda. Oğlum çok iyi lan. Felaket iyi yapmışlar var ya, felaket iyi. Oğlum siz bunu niye yükseltilebilir yapmadınız? Neyse. Bir inceleyelim bakalım. Şöyle bir setimiz var. Set güzel. Set iyi. Sonunda aşk kuşku setlerinden kurtulduk. Bizon. Bizon da iyi. Emoji. Bakmayın Allah'ım bu ne lan? Pompalı da güzel. Pompalı da güzel. Bu da emoji. Ne oluyor şimdi bu? Kafasına geçiriyor. Aynen anlıyorum hocam. Kıyafet. Oğlum yengeniz bu kıyafeti bayağı sever ha. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Saçı da çok, çok sever. Böyle etekte gül mül. Güzel. Bu sezonu yükseltilebilir silah. Bununla bir challenge gelir mi ya? Deneriz. Şunu alayım. Deneriz. Bu nasıl bir tabanca? Vay. Vay vay vay. P U B G yapıyor bu sporu ya. Vallahi yapıyor. Şöyle U T V. Oğlum bu nasıl sis bombası lan? Bu nasıl sis bombası lan? Oğlum bu sis bombası değil, bu şeker bombası. Atarsın etrafa küp şeker çıkar artık. O nasıl sis bombası ya? Win'in doksan dördü. Tık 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 vur gitsin, vur gitsin.
Şu A K'yi ben çok sevdim ya. Çok. Ya bu aşırı iyi bir şey. <laughs> Yükseltilebilir olsa var ya, ben buna kesin basardım yani. Kesin basardım. Emojisi neymiş bunun? Aşko kuşku seti gelmedi dedik. Adamı aşko kuşku yapmışlar. Bu ne oğlum? Ama kıyafet güzel. Beğendim. Geri dönende ne var? Görevler bunlar. Geri dönende de aa, bunlar gelmiş. İyi güzel. Ha, bir kısmı bende varmış. Olmayanları seçeriz biz de. Şunu, şunu alayım. Kafalar önemsiz bir şey. Buradan da bunlar mı yok? Ya illa karaya mı batacağım? Bunlara bassam olmuyor mu yani? dokuz ödül mü oluyor sadece? O zaman el bombasını çıkar. Şunu koy. Çantayı çıkar, bunu koy. Tamam. Epiköyler. Ana bu kaplan seti gelmiş. Aslansın kaplansın ciğerim. Eyvallah yani. İki tane daha mı koymam gerekiyor? Aa, arbalet. Acaba arbalet bir daha gelirse şey mi olur? Neydi? Geç korktum lan, neyle geliyorsun? Neyse bunu zaten sezon sonu açacağız. Aynen. Yeni gelen R P de böyle zaten. Bir de üstüne bir de bir gameplay patlatırız. R P takımı kurmayı unutmayın, bunlar önemli. Bir de üstüne gameplay patlatırız. Hadi bir gameplay'e geçelim.
Da.
Nerede gördüm? O zaman kime sıkıyorsun lan sen?
Ne lan?
Hıyar. Dur dikkat et.
Lan nereden çıkıyor bu?
Aldım onu. Lan dönemedim.
Görmedim nerede.
Gördüm.
<clears throat> İşaret at bana da.
Gördüm. Lan nasıl? Kaç taneydi bu?
Böyle aşağı.
Buradalar. Hem adam vurdum hem killini çaldım.
Lan lan. Süpürgeye bindim yanlışlıkla.
dört x artık değişiyor biliyorsun değil mi?
Aha, biliyorum ama ayarlayabiliyorsun ki onu.
Ha şurada.
Şimdi burayı lootlayıp gidelim.
Bence bu daha iyi.
Buradayım şu an, bir yerde değil ki.
Burada önümde. Biri arkamda, biri önümde.
Tamamdır.
<laughs> Sana bir M yirmi dört indirir miyim?
Awesome.
Hallettim.
Ya ama var ya. Neyse.
Geçenki oyunu sayarsın hayatım. Senin on kill alıp benim sıfır kill aldığım maç hatırlıyor musun?
E, şu an aynısı gidiyoruz. üç x'i vardı galiba. Gelsin diyorsa.
Önümde. Tam orada.
Ya yuh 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 bak
Awesome.
Ben ikisini ben ikisini nasıl aldım gerçekten bilmiyorum.
yeter artık ya. Araba
Tamam.
ya. <laughs>
Ne lan Allah Allah, koru dedin.
Biliyorum.
Awesome.
Biliyorum da.
Thanks.
Oha bir sürü A M R şeyim oldu. Şaka mı?
Şakko mu?
Dur ben yine bir can basayım da. Sonra iki dakika oraya geri dönelim. Biri uçuyor. Şu önümde.
Watch out.
İki kişiler.
Tamam.
Ya yanlışlıkla A M R'ye bastım ben. Şaka mı? Zaten mermi arıyorum.
Awesome.
Şu an önümde.
Gördüm orada.
Watch out.
Şurada. Ne var? Ben görmüyorum.
Birini aldım ben.
Biri havada. Şurada.
Marked a vehicle.
Tamam. Lan gene mi?
Awesome.
Havadakini vurmadın değil mi?
Thanks.
Başta oldu.
Havadaki yok.
Ya konumumu niye açığa çıkıyor?
Yavşaklar işte. Önümde.
Aa adam önümde.
Çanaz. Tamam.
Ya onu da bana bırakaydın be gülüm ya.
on dokuz kilim oldu.
Of.
on dokuz kilim oldu. Dur. Bari düz şunu yüz yirmi yap.
O sırada benim bir.
Ya abartma sen de. Lan pomp. Tamam.
Ne oldu lan? Ne oldu ha? Bomba at.
Arkamıza mı?
O
Alanı bir tık. Gördüm lan.
işaret at ne oldu?
Kolsuzluğum tuttu. Kolsuzluğum tuttu.
Ne?
Awesome.
Ya bas oğlum.
O az önce nasıl yemedi?
Thanks.
Bak canım hemen doldu. Niye biliyor musun?
O şeyden dolayı mı?
Hayaletten dolayı. Canım çok az kalmıştı.
Onu dedim işte, onu demeye çalıştım. İki kişi kaldı.
ikiye iki kaldı.
Gördüm biri tepede burada.
Marked a location.
Yani yanlış görmedim sen.
Ben, benim açım yok.
Evet yanlış görmedim burada.
Marked a location.
Şu an görüş açım yok oraya. Lan dur bari düz yirmi yapayım ya. Dur.
Aşkım kaldıracak onu ama hadi. Bak yediler çok yediler.
Tamam sen sık. Ya.
O gitti. Yeter ulan. Yeter. Yeter. <laughs> Azıcık da benim olsun.
Tamam da bari düz yirmi yapsaydım ya.
Bizim fişekler daha gelmedi. <laughs> Bak
<laughs> Bizim fişekler daha yeni geliyor. Ya o senin huyun zaten.
merak ettim. Bakacağım içine dur merak ettim. Bakayım.
O da güzel.
Sen çıktın mı?
Ha, burayı güzel yapmışlar.
Bakayım. A M R var. Yine A M R var.
Yine mi A M R geldi?
Ve A V M ve Groza diğeri de. Allah'ım ya.
M V P de ben oldum. M V P ekranı güzel olmuş. Bir tane asistim var.
Neden acaba?
Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, video like atmayı, fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Beni sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. P U B G'de indirmeyi unutmayın. Bu mod çok güzel ha.